Değerli öğrencilerimiz. Ee, bu çalışmamızda e, köklü ifadelerle çarpma. Köklü ifadelerle nasıl çarpıyoruz onu göreceğiz. Şimdi köklü ifadelerle çarpmada e, köklerimizin derecelerinin aynı olması gerekiyor. Örneğin, örneğin n'inci dereceden A çarpı n'inci dereceden B. Derecelerimiz aynıysa biz bunu tek bir kök halinde yazabiliriz ve A ile B'yi çarpabiliriz. Zaten sorumuzda derecelerimiz aynı. Evet, bunlar ikinci dereceden kök olduğu için biz bunların hepsini bir kök altında bu şekilde çarpabiliriz. Nedir bunun cevabı? otuzdur. Kök otuz. Kök otuz dışarı çıkmaz. Kök otuz bu şekilde kalır. Evet, yani e, önemsediğimiz durum, önemsediğimiz durum e, köklerimizin aynı olması. Burada sıkıntı çekiyoruz. Evet, ikinci sorumuz. Evet, ikinci sorumuzda da yine bakın köklerimiz aynı. Kökler aynı. Üçüncü dereceden kök. O zaman ne yapıyoruz? Üçüncü dereceden kök x çarpı x kare. Tabanlarımız aynı olduğunda ne yapıyorduk? Burada görünmeyen bir bir var. üç, x üzeri bir ile ikiyi topluyorduk. üç. Bu üç bu üçü götürüyor. Nasıl olduğunu ben bunu yazmayı seviyorum hep. üç bölü üçtür bu. Yani derecemiz, derecemiz alta geliyor. Buradaki üç üste geliyor. E, üçün üçe bölümü de bir olduğu için x'tir. Yani biz burada bu köklerde bu şekilde sadeleştirme de yapabiliriz kısaca olarak, ama kökler tabii biraz karıştırılan kavramlar olduğu için e, biraz açıklayarak yazmak daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi burada bakın. Evet, köklerimiz aynı değil. Şimdi burada ne yapacağız? Birinci kökümüz üçüncü dereceden üç. İkinci kökümüz, bakın çarpma işlemi var. İkinci dereceden iki. Biz bu köklerin aynı olmasını istiyorsak e, buralarda bir işlem yapmalıyız. Şu anda bu çarpılmaz. Biz bunu çarpamayız. Ama kökleri aynı yaparsak e, çarpabiliriz. Köklerimizi aynı yapmanın yolu, Bunlar üç ve iki aralarında asaldır. Aralarında asal oldukları için biz altı, e, mesela ben bunları teker teker altıncı dereceden kök yapacağım burada. Bu üçüncü dereceden kök üç. Şimdi ben bunun derecesinin altı yapmak istiyorum. altı yapmak istiyorsam bunu iki ile çarpmam lazım. iki ile çarpıyorsam şöyle oluyor. Bakın buraya. iki kere üç altı, burası altı oluyor. Bu iki üçün üstüne böyle ne diyelim bir toka olarak geliyor. Evet, bu altıncı dereceden üç yazdım tabii iki olacaktı. Evet, iki olacak. Şu üç iki olacak. Daha iyi aklımızda kalır. Evet, bu iki buraya geliyor. Bakın değerli öğrenciler. Bu iki buraya geliyor. Şimdi ikinci dereceden kök ikiyi ne yapacağım? Ben bunu altı mı yapmak istiyorum? altı yapmak istiyorum. O zaman üç ile çarpacağım. üç kere iki altı. üç kere iki altıncı dereceden kök oldu. altıncı dereceden kök oldu. Peki bu üç nereye geliyor? Bu üç de ikinin üstüne geliyor. ikinin üstüne geliyor. Biraz internetler kötü olunca böyle oluyor. Evet, internetlerin kötü olmasından kaynaklanıyor. Şimdi ne yapıyoruz biz? Üçüncü dereceden üçü altıncı dereceden yazmak için demin hesaplamasını yaptık. altı, üçün karesi çarpı altıncı dereceden, bunu da burada yaptık. Bunu da burada yaptık. altıncı dereceden ikinin kübü oldu. Şimdi artık küple, e, derecelerimiz aynı. Derecelerimiz aynıysa aynı kök altında toplayabiliyoruz bunları. Yani üçün karesi çarpı ikinin kübü. Devam ediyoruz. Başka hangi işlemleri öğrendik? Tabanlar aynı değil. O zaman bu üstleri açacağız biz. üçün karesi, üçün karesi dokuz. dokuz çarpı ikinin kübü sekiz. Evet, altıncı dereceden kök dokuz kere sekiz yetmiş iki. Evet, cevabımız bu şekilde kalabilir. Buradaki yapmak istediğimiz şey, çarpma yapmak istiyorsak köklerimizi aynı yapacağız. Aynı yapmanın yolunu da burada anlattık. Evet, bu, bu sayfada zaten bunlarla ilgili sorularımız var. Evet, yine bakın köklerimiz farklı. Köklerimiz farklı yazıyoruz. Dördüncü dereceden iki çarpı üçüncü dereceden iki.
dört ile üç aralarında asaldır. Ee, biz bunu e, yani on ikinci dereceden yapabiliriz. Başka daha en küçük on ikinci dereceden yapabiliriz. Bunun on iki ile olması için benim üç ile çarpmam lazım. Bu kökün on iki ile olma, on iki olması için de dört ile çarpmam lazım. Şimdi çarpma işlemlerimizi yapalım. Ne yapıyoruz? üç kere dört on iki oldu. Fakat bunu yapmak yetmiyor. Bu üçü ikinin üstüne de yazacağız. Yani ikinin üçüncü kuvveti oldu bu. Devam edelim. Şimdi e, üçü dört ile çarptım. on ikinci dereceden oldu. Yetmiyor. Bu dördü ikinin üstü olarak yazacağım. iki üstü dört. Şimdi gördüğümüz üzere köklerimiz aynı oldu. Köklerimiz aynı olunca artık aynı kök altında yazabiliriz. ikinin kübü çarpı ikinin dördüncü kuvveti. Evet, ne yapar bu? ikinin yedinci kuvveti yapar. on ikinci kök içerisinde ikinin yedinci kuvveti. Cevaplar böyle de olabilir. Eğer yoksa ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekizdir. Evet, bu iki cevap da doğrudur değerli öğrencilerimiz. Evet, şimdi evet burada e, köklerle dağılma işlemi. Kök üçü, kök üçü parantez içine dağıtacağız. Nasıl dağıtırız? Sabit sayılarımız kökün başına gelir. Yani alışkanlığımız bu. iki kök üç. Dağıtalım. Evet. Eksi kök üç çarpı kök altı. Evet. iki kök üç. iki kök üç. Ee, bir kök altında yazarız bunu. Bir kök altında yazarız. Eksi kök üç kere altı on sekizdir. iki kök üç devam edelim. on sekizi çıkarabiliriz. Nasıl çıkarıyoruz? Bu da alışkanlığımız olsun. dokuz çarpı dokuz çarpı ikidir bu. iki kök üç eksi dokuz ikinci dereceden kök dışına üç olarak çıkar. üç kök ikidir değerli öğrencilerimiz. Burada köklerimiz farklı olduğu için bakın kökler farklı olduğu için herhangi bir toplama işlemi yapamayız. Bu şekilde kalır. Yani bizim ifademizin en son hali budur.
Evet, yine bir dağılma işlemi. Burada evet iki kök üç ile başlıyoruz. Şimdi iki kök üçü kök üçe dağıtıyorum. Uzun uzun yazacağım. iki kök üç çarpı kök üç. Evet, dağıtıyorum tekrardan. Arada hangi iş var? Eksi. Bakın. Artı, burası artı, burası eksi, eksi iki kök üç çarpı kök iki. Şimdi ben iki kök üçü dağıttım. Renk değiştireceğim. Şimdi kök ikiyi dağıtıyorum. Artıdır. Burası artı, kök üç de artı. Artı kök iki çarpı kök üç. Kök üç. Kök ikiyi dağıtıyorum. Nereye dağıtıyorum? Kök ikiye. İşaretim eksi ama. Kök iki çarpı kök iki. Evet. iki. Kök üç çarpı kök üç üçtür. Eksi iki çarpı kök üç çarpı kök iki. Bunlar aynı derecelerde olduğu için çarparım. Kök altı elde ediyorum. Artı kök altı elde ediyorum. Eksi kök iki çarpı da ikidir. Evet. Şimdi burada ne yapacağız bakalım. Evet, sayılarımız var. Burada altımız var. Burada e, eksi iki kök altı var. Artı iki kök altı var. Ne kalır geriye? Eksi kök altı kalır bu ikisinden bana geriye. Eksi iki. E, şimdi buradaki sabitleri toplayacağım. altıdan iki çıktı. dört eksi kök ikidir cevabımız. E, kök, bu da böyle kalır. Çünkü dört ile kök ikiyi toplayamayız. Herhangi bir başka bir işlem yapamayız. Cevabımız budur. Evet, dördüncü sorumuz karesi. Bu ifadenin karesi. Bunlar çünkü pro, e, yani önümüze çıkan problemlerde bunun karesini almak zorunda kalırız. Özellikle bu nedir diye sorulmaz yani hiçbir yerde. Evet, birincinin karesi. Neydi A artı B'nin karesi? Hatırlayalım. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare. Evet, birincinin karesi yani. Birincinin karesi kök ikinin karesi ikidir. Artı iki katı, neyin iki katı? İkisinin çarpımının, yani bir çarpı kök iki, o da kök ikidir. Ve ikincinin karesi. Evet, şimdi sabiteleri toplayalım. üç eder bu. Artı iki kök ikidir. Cevabımız değerli öğrencilerimiz. Evet.
Bu sayfanın son sorusu. Evet, yine bir kare işlemi. E, demin yazdık, aynısını yazdık. Birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ama arada eksi olduğu için eksi işareti var. Yani iki çarpı bir çarpı üç kök iki. İkincinin karesi eksi olsa da biz karesini aldığımızda artı olur. üçün karesi dokuzdur. Kök ikinin karesi ikidir. Sadeleştirelim bunları. altı kök iki eder burası. Artı on sekiz. Ee, sabit sayıları toplayalım. on dokuz eksi altı kök iki elde ederiz değerli öğrencilerimiz. Evet, bunlar tabii köklü sorular. Ee, bu şekilde inşallah faydalı olmuştur sizler için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli öğrencilerimiz.